K H K'lıların yaşadığı dramlar bitmiyor. Anneler yaşıyor, babalar yaşıyor, çocuklar yaşıyor. En son Yusuf Kerim Sayın isimli altı yaşındaki bir çocuğun yaşadıkları gerçekten çok üzücü. Anne ceza almıştı ve Yargıtay'ın onama verdiği günlerde çocuk bir kanser hastalığına yakalandı. Ewing sarkom isimli habis ve kısa sürede öldürebilen bir hastalık. Anne infaz erteleme istedi fakat çocuğun ağır hastalığına rağmen infaz erteleme verilmedi ve anne Sakarya Ferizli cezaevine girdi. Çocuk Çapa Tıp Fakültesi'nde ağır bir kanser tedavisi görüyor. Baba işinden ayrılmak ve çocuğun başında durmak zorunda kaldı. Bir aileyi daha mahvetti. Yani el insaf diyorum. Çocuk hasta, anne cezaevinde, baba işinden ayrılmak zorunda kaldı. Kaç bin aileyi mahvettiniz, perişan ettiniz. Şimdi de hasta çocuğu olan bir aileyi mahvettiniz. Anneyi cezaevine acımasızca attınız ve maalesef ki büyük bir aile dramının yaşanmasına neden oldunuz. Yusuf Kerim Sayın annesine kavuşsun. Bu dram bitsin, bu anne cezaevinde olmamalı. Yasal olarak buna imkan tanınmadığı söyleniyor fakat vicdanlar bunu kabul etmiyor. Vicdanımız bunu kabul etmiyor, bunu herkes bilsin.